Bu kadar mıydı lan?
Oh be.
Hadi be. Al o zaman.
Bak şimdi nasıl vuracağım Arda.
Al hepsini indirdim.
Ya Arda sen mızıkçılık yapıyorsun.
Olamaz ya. Sen mızıkçılık yapıyorsun. Geliyorsun dibinden atıyorsun.
Ya.
Vur, vurdum. Şuna değdi. Değil, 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 değil.
Siz oğlum.
Ne oldu?
Oğlum benim değil ona ver. Ya iki ayakta kayboldu ya.
Küçüldüm.
Hepsini mi?
Evet. Bak şimdi bak bak nasıl vuracağım. Bak.
Koysana.
Ah be kaçırdım. Oğlum benim bu eski misketlerim.
Koysana.
Orada köklüğüm Mizgah ablanın verdiklerini ben biriktirdim. Cebimde.
E tamam işte onları koysana.
Hayır oğlum ya. Ne yapayım?
Ben de geldim. Ben de oynuyorum.
Dört tarafı.
Tamam tamam boş ver hadi git.
Aa Kuzey geldi. Küçükler oynayamaz, sıranı bekle.
Güney'in yerine oynuyorum hadi.
Ya Kuzey bir yere git ya.
Ne oldu? Korktunuz mu?
İyi gel hadi at bakalım.
Şansa bak ya.
Ya kalmadı ki.
Abi kalmadı ki, hepsini aldı. Abi şansa bala gitti ya.
Al misketlerini.
Hepsini mi?
Tabi lan.
Vay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Günaydın kardom.
Günaydın. Nasıl oldun?
Fena değil. Sen ne yaptın? Erken bitmiş toplantı.
Çabuk bitti. Çok çabuk bitti işimiz. Makara olayı bitti artık.
Nasıl yani?
İşte bitti gitti oğlum. Bitti yani. İndik arabadan aşağı.
Yani sen bana in arabadan aşağı diyorsun. Peki. Öyle olsun.
Kuzey, bak açıkladım sana durumu. Bunda gücenecek bir şey yok.
Nasıl yok lan? Nasıl yok? Resmen şutladın lan bizi.
Ya bak.
Zincire bağlanacakmış. Şş, senin ne çabuk <laughs> kalktı. Sen burada sıcacık odanda masanın başında millete ahkam keserken ben yağmur çamur demeden oradan oraya koşturdum lan. Anca beraber kanca beraber diye diye her tarafı tırmıkladım lan ben. Şimdi böyle mi olduk? Hı? Nankör. Nankörsün lan. Tabii işin bitti ya. Posamızı sıkıp kaldırıp attın bir kenara bizi.
Bak sen tersinden anlıyorsun.
Oğlum tersi ne bunun tersi? Tersi de düzü de bu. Yaptın lan yine güneyliğini.
Kuzey, bak. Sen benim kardeşimsin. Ben seni yarı yolda da bırakmıyorum. Ama sadece bu işte yapabileceklerim bu kadar diye tamam diyorum. Böyle kuru kuruya da bağlamıyorum seni bir yere. Başka imkanlar sunuyorum işte.
Oğlum biz seninle beraber çıkmamış mıydık bu yola? Bana bunu söyle.
Çok mu niyetliydin benimle yola çıkmaya? Hı? Ben ikna ettim seni. Unuttun herhalde. Ha? Parayı senden o şartla almadım mı? Evet, şimdi sen de gel bu işte ol demedik mi? Allah'ım yarabbim ya. Hayır, koyduğum para belli, aldığım para belli. Bu kadar kısa zamanda nereden kazanacaktın bu parayı? Hayatında görmediğin kadar paran oldu, hala konuşuyorsun ha.
Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah ya. Ben de sanki sırf para için başladım değil mi bu işe? Hı? Oğlum bana bak bana. Şşş. Hayatımda hiçbir zaman paraya değer vermedim.
Ver ama, değer ver.
Lan bir yürü git. Bir yürü git. Herkesi kendin gibi zannetme. Oğlum bu dünyada paradan daha önemli şeyler var. Bunu o kafana sok. Duydun mu beni?
Sen de biraz büyü. Şu haline bak. Oyuncağı elinden alınmış çocuklar gibisin. İmkanın var işte şimdi. Yapacak başka bir şey bul kendine. Kendi işini kur. Kendi kendinin patronu ol.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Hayır. Benim bu işi nasıl kurduğumu biliyorsun. Benim ne kadar sermayem vardı ki. Al işte şimdi senin de var.
Hiç şaşırmıyorum sana artık ya. Yemin ediyorum şaşırmıyorum artık.
Efendim hayatım.
Biz çıktık Güney. Havaalanına gidiyoruz şimdi.
Ya seni uğurlamaya gelemedim, kusura bakma canım.
Sıkma canını.
Yoğunum biraz. İşten çıkınca da okula gideceğim. Şimdi de Kuzey var burada, bu yeni durumu konuşuyoruz. Hı hı. Evet.
En iyisini yaptın. Senin kafan rahat edecek.
Öyle. İnince ara canım, merak etmeyeyim seni.
Anladım. Yanında konuşamıyorsun. Tamam canım, ben de çok öpüyorum.
Tamam. Kuzey. Kuzey. Kuzey bir dursana, daha konuşmamız bitmedi. Kuzey bitmedi.
Oğlum konuşacak bir şey yok. Tamam işte anlatacağını anlattın bana. Bitti gitti.
Ya niye böyle olması gerektiğini anlamıyorsun sen değil mi?
Ya oğlum ben anlayacağım anladım, sen merak etme. Rahat ol. Orada Prenses Banu'yla zaten oturup konuşmuşsunuz, karar vermişsiniz. Tamam artık daha öylesi böylesi yok yani. Tamam bitti.
Ya yok bir şey.
Ne oluyor?
Dursana bir şey.
Ha bırak Allah'ını seversen ya.
Hey hey beyler. Nerede olduğunuzu unutuyorsunuz galiba.
Hayırdır, rahatsızlık mı verdik?
Şş, Kuzey tamam.
Bir probleminiz varsa bunu medeni bir şekilde halledin. Böyle çalışanların ortasında.
Biz bu medeniyetteniz, bir problem mi oldu?
Kuzey tamam, hadi aşağıda konuşalım. Gel.
Bu boşanma durumları senin sinirlerini oynatmış iyice.
Kuzey, Kuzey, hey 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 ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan sen?
Şş, tamam yok bir şey, yok bir şey. Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan sen? Kimsin oğlum sen? Sana ne lan benim boşanmamdan? Ha? Allahsız. Lan Cilalı bak parlatırım seni ha.
Kuzey.
Allah'ım yarabbim. Sen söylüyorsun değil mi bunu? Bütün bunları sen anlattın değil mi? Ha? Söyle bana lan.
Yeter lan yeter. İşte bu yüzden yapamazsın sen şirketi. Ne zaman ne yapacağım belli değil çünkü.
Lan. Şirketine de makara mı da? Ya tamam Cemre. Al işte.
Kuzey bekle. Günaydın. Ee, welcome. Ben birazdan geleceğim Can Bey. Kuzey bekle. Ne oldu anlat.
Ya bırak Cemre ya. Konuşmak istemiyorum, bırak. Onlar zincire bağlanacak. Biz de koptuk gittik işte. Bütün mesele bu. Standlar kalkacakmış falan filan. Böyle çart çurt bir şeyler söyleyip durdu bana. Ya neyse önemli değil ya. Hadi eyvallah.
Bekle ben de geliyorum. Can'a haber ver.
Ya ne olursun uzatma Cemre. Tamam hadi sen gir içeri gir.
Dedim değil mi ben sana? Etrafındaki hiçbir şey senin değil dedim. Hiçbir şey senin gördüğün bildiğin gibi değil dedim. Demedim mi söyle?
Evet dedin. Dedin de.
Boşuna demiyorum kardeşim. Boşuna demiyorum safralarından kurtul diye. Ne var ne yok üstünden at diye boşuna demiyorum. Sen yapmadın, o silkeledi seni. Hadi bakalım. Buraya kadarmış. Hadi kalk gidiyoruz. Hadi kalk.
Oğlum daha standlar kapanmadı. İşimizi bırakıp nereye gidiyoruz?
Ya yemişim işini. Asıl böyle bırakılır. Burada bir saniye bile durmak bize yakışmaz. Kalk hadi kalk. Kalk.